Canva'da arka plan kaldırma. Hemen tasarımımızı açıyoruz. Ben genelde Instagram videosu olarak atacağım için Instagram Reels seçiyorum. Tasarımımız açılıyor. Açıldıktan sonra yüklemeler sekmesinden istediğim fotoğrafı seçiyorum. Biz ekip arkadaşlarımın fotoğrafını seçeceğim. Uygun boyuta getiriyorum. Şöyle. Arka planı kaldır diyorum. Kendi işlemini yapıyor. Arka planımız kalktı. Ee, sıkıntı şu. Çıktı alırken, indirirken indire tıklıyoruz. Şurada şeffaf arka plan yazılı bir sekme var. Bir satır var. O satırda tıklıyorum. P N G olarak seçiyorum. Her yerde universal olsun diye, her yerde geçerli olsun diye. İndir diyorum. Tasarımımız şekilleniyor ve şeffaf olarak cihazımıza indiriyoruz. Hepsi bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.